Bir okulun kalitesini ne belirler? Güzel bir okul binası, donanımlı tertemiz sınıflar, laboratuvarlar, kütüphaneler, geziler, sosyal etkinlikler, eğlenceli aktiviteler, Türkiye ve Avrupa genelinde ödüllü projeler, sportif faaliyetler ve başarılar, özgün gösteriler, üniversite öğrenci kazandırma başarısı, aslında hepsi. Ama en önemlisi bir okulun kalitesini sen belirlersin. Atışalanı Anadolu Lisesi. Seninle daha iyi, daha kaliteli.